Merhabalar, Karadağ vlogumuz başlasın. Zehra sabah erken gitti. Biz şimdi Betül'le airport'a giriş yapıyoruz. Kaç mil? elli mil.
elli mi?
Hihi, çok güzel. Şu. Aa, kolalı Jack Daniels var.
Hmm, geçen de internette görmüştüm.
Üç tanesi sekiz buçuk euro. Evet, şu anda geldik. Uçağa binmeyi bekliyoruz. Evet, uçağımız buydu. Air Montenegro ile geldik. Şu anda iniş yaptık. Ee, Türkiye saatiyle yediyi çeyrek geçiyor akşam. Buranın saatiyle altıyı çeyrek geçiyor. Beklediğimizden on beş dakika erken indik. Air Montenegro gerçekten İ E T T gibi. Ee, küçüklüğü de öyle. yüz yirmi kişilik bir uçak. Ama ömrümde bindiğim en küçük uçaktı. Servis olarak da ikram olarak da su ve kuru yemiş veriyorlar. Başka hiçbir şey vermiyorlar. Türbülans olacak diye anons yapıldı fakat olmadı. <laughs> Bu şekilde şu anda airport'a giriyoruz. Yürüyerek otobüs istasyonunu bulduk. Şimdi e, bir otobüs bekliyoruz. Tam saatlerde geçiyormuş sadece. <laughs> Market vardı hemen istasyonun yanında. Alışveriş yaptık. on iki euro tuttu. Sadece su aldık, yoğurt aldık, başka peynir aldık ve salatalık aldık, değil mi? Başka bir şey almadık. on iki euro tuttu. Otobüsü bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi e, iki konuğumuz da geldi. İçeride dinleniyorlar. Biraz yorucu bir deneyim geçirmişler sanırsam ki. Burası bizim evimizin giriş kısmında bizi karşılayan manzara. Evet, yedi gün boyunca bu manzarada uyanacağız. Arkamızda bulunan yerimiz balkon. Şimdi daha detaylı bir inceleme geliyor. O kadar yorgunlar ki buraya fırlatıp gitmişler. Evet, burası bizim balkonumuz olacak yedi gün boyunca bizimle birlikte. Tam olarak şu manzaraya karşı. Bu büyüleyici manzarada. İçeriye giriyoruz. Bizi iki yorgun bitap düşmüş arkadaş karşılıyor burada. Ve o
Çekim bile yapamadım yani, o kadar.
arkadaşımızı çekim enerjisini bile almış yani. Kınıyoruz Air Montenegro'yu.
Vallahi İ E T T gibi otobüsle geldim. Korkunçtu.
<laughs> Otobüsle bak, Allah söyledi.
Vallahi uçakla. Kanka uçağın içi nasıl biliyor musun? İki kişi burada oturuyor, iki kişi burada, o kadar düşün.
yüz yirmi kişi toplamda.
Yani tam İ E T T'ydi. İki kişi burada, iki kişi burada.
Yiyecek verdiler mi?
Şey, suyla kuru yemiş verdiler.
Kuru yemiş. Şey mi? Kına konseri.
Kına gecesi.
<laughs>
<laughs>
Burası bizim ortak alanımız olan mutfağımızla bağlı. Şu an makarna pişiriyor.
Amerikan mutfak.
<laughs> Amerikan mutfak modern bir seçim yapmış ev sahibimiz. <laughs> Amerikan mutfak tercih etmiş. Bu tarafta kızların odası bizi karşılıyor. Geçen e, gezide cingar çıkarttığım için odayı <laughs> bana diğer odayı vermişler. Ama ışığınız yanmıyor, hayırlı olsun. <laughs>
Burası yandı. Oraya bastım, burası yandı.
Evet, bir ışık geldi gitti ama. Neyse, odanın içerisi bu şekilde. Ama bu odanın bir avantajı var ki burada gayet güzel bir şekilde manzara görüyor. Ve burası sabahleyin gayet güzel bir şekilde ışık da alıyor. Güzel bir odamız var burada. Bu tarafta da benim dağınık odam var. Ben sabahtan geldiğim için biraz uyudum burada. Çok göstermeye gerek yok.
Senin ışığı yanıyor mu?
Çift kişilik. Benimki yanıyordu. Ben <laughs> kontrol ettim. Benimki yanıyor. Böyle.
Tuvalet, banyo.
Burada iki tane dolap var. Bir tanesini siz kullanabilirsiniz. Sizin odada bir tane var çünkü. Tuvaletimiz kabir gibi ama ölmeyeceğimiz için sıkıntı yok. Böyle tuvalet.
Banyosu nerede?
Minik bir duşakabinimsi küvet. Çok bel bağlamayın <laughs> derim ben. Herkes şey denizde yıkanacak.
Bir herkes denizde yıkar.
Böyle şahsına münhasır küçük fiyat performans.
Evet, biz burayı ne altı iki gün altı buçuğa.
<laughs> Fiyat performans. Altı buçuk. Evet.
Ee, arkadaşlar inanın biz evin manzarasına falan kandık.
sekiz gün yedi gece bu arada.
Ee, yoluyla alakalı bir bilgimiz yoktu ama gelirken evin neden ucuz olduğunu fark ettik. <laughs>
Güzel bir yokuş karşılıyor bizi. Bence bu arada valiz olmasaydı çok yormazdı o.
Evet, valiz olmasaydı aslında çok yorucu bir yol değil ama şey bir de sıkıntı. Ee, buradan inerken böyle daracık bir merdivenden
Evet.
Evet.
iniyorsunuz, o korkutucu.
Ev yani saklı bir yerde gibi.
Evet.
Hırsız giremez. <laughs>
Siz yine iyi buldunuz ha evi. Nasıl karşılaştınız?
Çekip bulamaz.
Biz bulamadık. Yolda konuşmaya başladık. on dokuz yirmi.
Evet.
O Katarina çıktı, dedi ki merhaba dedi.
Sonra bir merhaba falan dedi.
<laughs>
Sonra adama sorduk işte Luke e, yirmi üç falan diye.
Sonra adam dedi ki Ka- Katarina, Katarina dedi.
Igor, Igor dedi biri.
<laughs> Sonra aa Katarina o muymuş falan dedik ve buradayız. Igor sağ olsun valizlerimizi taşıdı.
Evet.
Evet, evimize çok yakın bir yere geldik. Bar, pub gibi deniz kenarında hemen şöyle. Ee, biralar üç euro. Biz iki buçuk euroya Baileys söyledik. Bekliyoruz.
U kojem svaku mesec je tvoj. Pa te pitam radi reda, koji ti je omiljeni broj? Ko će dati, u dlan gledam, da li smo jedno za drugo? Noći da te omađijam, da ti
Mustafa'ya.
Može, može!
Günaydın arkadaşlar. Bu bizim kahvaltı soframız. Termosumuzun içinde çay demledik.
Betül müzik efekti yapıyordu. Son anda vazgeçti, kapattı. Şöyle manzaramızı da göstereyim. Evimizin e, olduğu cadde burası. Hemen önünde sahil var. İnsanlar denize girebiliyor. Ücretli beachler de var şöyle. Hemen hemen hepsi ücretli zaten ama boşluklar var yani. Şuralardan falan ücretsiz olarak faydalanabiliyorsunuz. Burada yayalar için ücretsiz bir feribot varmış. Karşıya geçiyormuş. Ee, bu tarafta hiç market göremedik. Biz o yüzden oraya gideceğiz. Bir şeyler alacağız. Sonra da denize gireriz. Sahilin hemen karşısında böyle bir kamp alanı var. Çadırlar falan var. Gayet güzel, konforlu görünüyor. Şu tarafta da e, karavan kamp alanı var. Böyle hemen önü deniz. Ve buradan ücretsiz şekilde denize girebiliyorsunuz. Tam bu yoldan yine Kotor'a giden ve e, Tivat merkeze giden otobüsler geliyor ve geçiyor. Blue Line isimleri. Bakın bir tane daha geliyor. Bunun nereye gittiğini bilmiyorum ama çok fazla böyle otobüs var. Kotor'muş mesela. Kotor'dan geliyor bu. Karavan düşünenler için de burası karavan alanı. Bir araba beni ezecekti. Şöyle. Biz Tivat'ın neresindeyiz? Lepetena mıydı?
Öyle bir şeydi.
Öyle bir yer. Lepeten de deniyor. Lepetene de deniyor. Merkezin daha ilerisindeyiz. Kotor'a doğru giderken. En ucuz evi burada bulduk. sekiz gün yedi gece üç kişi için altı bin beş yüz T L ödedik.
Neden bu kadar ucuz olduğunu da başında söylemiştik zaten hatırlarsanız.
<laughs> Bakın yine otobüsler geliyor. Taksiler aynı şekilde. Taksiler şöyle ki e, belirli bir fiyat yok, taksimetre yok. Para üzerinden konuşup anlaşıyorsunuz. Mesela biz dün havaalanından dönerken bize e, yanımıza taksi durdu. Dedi ki e, on euroya sizi işte Tivat'a götürürüm ama yani üç kilometrelik yol. Hayır biz işte otobüsle gideceğiz dedik. O zaman beş euroya götüreyim falan dedi. Hayır dedik. Biz kendimiz yürüyerek otobüs durağını bulduk.
Ki otobüs ve kişi başı bir euro.
Evet, otobüs kişi başı bir euro bu arada. O yüzden otobüs daha makbul ve faydalı. Bakın burada insanlar yine plaja, plajcılar denize giriyorlar.
Zaten evimizin bulunduğu caddenin hemen önünden
Şurası ücretli bir beach, şu kısım. Şöyle zoomlayayım.
<laughs>
<laughs> Evet, dün Zehra bindiği için o anlatsın.
Evet, burada arabalar gördüğünüz gibi feribota binmek için bekliyor. Bu arabaların ödemesi gereken bir ücret var. Şurada ödüyorlar. Ama yayalar biz gibi insanlar. Gidip istersek arabaların yanında, isterse üst katta da oturma alanı var. Orada oturup bedava bir şekilde karşıya geçebiliriz.
Yayalara bedava.
Feribot da şöyle. Arabalar kuyrukta. Evet, şu an feribottayız. Karşıya geçeceğiz. Orada beğenirsek e, plaj falan orada da denize girebiliriz. Ve kalkmasını bekliyoruz. Arabalar yüklendi. Zil de çaldı. Evet, kalkıyor şu anda. Ayrılıyoruz kıyıdan.
Feribot yanaşıyor şu anda. Tabelaları göstereyim. Hemen karşımızda bir tobacco. Şöyle.
Ama açıkçası bir yerlerin açık olduğuna dair şüphelerimiz var.
Evet, pazar günü.
Çünkü bugün pazar günü sabah bir sürü kilise, kilise çanı duyduk. Ee, belki o yüzden birçok yer kapalı olabilir.
Bu tarafta daha çok Avrupa esintili evler görüyorum.
Evet evet. Yani şu evler falan baksana, eski Rum evlerine benziyor. Şurada İdaya diye bir market var. Oraya gidip bakacağız açık mı diye. Dün Zehra gittiğinde açıkmış ama şu an açık olmayabilir pazar olduğu için. Hemen yolun kenarında böyle bir yere geldik. Bizim evimiz tam karşısı. Betül bir çekil oradan. Evet, bizim evimiz evet şurada bir yerde. Biz feribotla karşıya geçip buradaki sahile geldik. Bayağı böyle bakın yolun kenarı. Ama ücretsiz bir plaj <laughs> bulabildik. Ve su çok güzel. Deniz de çok güzel.
Keyfinden sonra
Deniz keyfinden sonra şimdi de Tivat merkeze gideceğiz. Bakalım biraz Tivat merkezi gezelim, neler varmış.
otobüs bekliyoruz.
Meşhur marinası varmış. Yoldayız şu an, evin sokağın başında otobüs bekliyoruz. bir euroluk otobüslerimizi.
Geçmiyor.
Evet, yarım saat kırk dakika otobüs bekledik, gelmedi. Taksiye Zehra el etti ve üç euro için pazarlık yaptı. Bizi şu anda Port Montenegro'ya getirdi. Porto Montenegro.
Porto Montenegro.
Ee, geldik, içeriği gezeceğiz. Bakalım. Güzel bir bahçe gibi başlangıcı. Evet. Girişte bir Galata Port esprileri döndü tabii ki. Şöyle. Restoranlar. Ha, burada tabelalar da var. Bakalım göreceğiz yakından. Şu Buda Bar Beach çok ünlü bu arada burada. Şehir merkezi soldaymış. Sahile doğru gidelim. Bir kafelere falan bakalım oradaki. Herkes şurayı çekiyor. Biz tam tersine.
Orada bir şey yok bence.
Hı?
Evet. Bura Yugoslavya'dan kalma bir aslında marina. Ee, sadece yatlar çekilmiyor buraya. Aynı zamanda e, tamir de yapılıyor. O yüzden çok büyük bir marina.
Kanka Eyfel Kulesi.
<laughs> Al kanka Eyfel Kulesi.
Eyfel Kulesi. Ne?
Euro'nun yirmi sekiz olmasından sonra görüp görebileceğin tek Eyfel Kulesi.
Korkarım
Evet, portun ortası. Gel yatçım, bizi almaya geliyor. Şöyle lüks markalar var. Balenciaga, Fendi. üç liraya bizi götürür müsün açık denizlere? Evet. Porttan çıktık. Oralar bizi aşar arkadaşlar. Aa, burada bakın turlar varmış. Aa, scooter mı kiralasak? Buralar bize daha uygun sanki. Evet, burada eski bir kapı bulduk. Kesin Osmanlı'dan falan kalmadır. Bunların böyle şeyler yapacağı yok. Aha, bin dokuz yüz otuz. Ben size demiştim Osmanlı diye. Ya bırak İttihat Terakki sallama.
Cumhuriyet dönemi.
Sus. Bir Vlad varmış bak, V L. Aa, burası çok güzel ya. Sanki bir kış bahçesi.
Siz e, gerçekten
yedi doksana, yedi doksan euroya şöyle bir pizza aldık. Gayet büyük, elimden yola çıkarak. Bulabildiğimiz en ucuz restorana geldik. Adı neymiş? La Tua Casa. İkinci güne günaydın arkadaşlar. Yine kahvaltımız aynı şekilde. on bir euroluk kahvaltımız bitirene kadar aynı şekilde.
Bitirene kadar.
Allah'tan manzaramız güzel. İkinci gün dışarı çıkarken kapıdaki kruz gemisini gördük. Kruz gören <laughs> masum köylüler.
Bir sessiz olun şimdi.
<laughs> Zehra sessiz olun dedi de.
Yani her tarafını derken burayı hiç görmemiş insanlar işte, yani ona göre motor motor işte Tivat, Herceg Novi.
Turistik amaçlı gezdirecek şimdi bize.
Turistik amaçlı gezilecek. Kaç gün?
Dört, üç.
iki üç gün, dört gün.
İki üç gün falan. Tamam. Tamam hadi bak abi. Bizim mimar bu işi. Tam bunun işleri bu.
Evet, otostop yolculuğumuz sonrasında Ali Bey teşekkür ediyoruz ona, bizi buraya kadar bıraktı.
Şimdi Allah razı olsun.
O olmasaydı aynen öyle yani, Allah yüzümüze baktı ve bir Türk otostopumuza durdu.
Buraya gelemezdik.
Çünkü otobüs gelmedi, bir saat bekledik. Şu anda Kotor'dayız. Old Town'a giriş yapacağız. Şöyle kapıyı göstereyim şu şekilde. Ee, çok sıcak ve kalabalık. Şurası da motosikletlerin pa- park alanı.
Evet.
Aa, Tourist Information kısmı varmış. Bir oraya bakalım.
Kızlar ben az önce reklamı gördüm bu arada. on euroya gerçekten dört yüz gigabayt falan gibi bir internet vardı. Onu alabiliriz.
Evet. Evet, Türk bir turist ekibi bulduk. <laughs> Kafileye biz de katıldık. Beleş severiz. Ve Türkler için şöyle bir harita information kısmından aldık. Old Town'a giriş yapmış bulunmaktayız. Ne kadar güzel. İçinde çan da var ama şu an güneşten herhalde görünmüyor şurada. Oh, tükürük saçan pervanelerden var burada serinlemek için. Severiz. Küçük Ayşegül Old Town'u geziyor.
Bizans sarayı. Bizans ailesinin sarayı. on yedinci ve on sekizinci, on dördüncü yüzyılda inşa edilmiş.
Burası Venedik etkisinde e, yapılmış arkadaşlar, Old Town tamamen. Biliyorsunuz karşısı hemen İtalya. Dağlar arkadan görünüyor. Böyle bir dağın kenarında yani. Ama çok güzel şu sokaklar falan. Evet, o koridordan girdik ve araya bir yere çıktık. Orada da fotoğraf çekildik. Çok güzeldi. Zehra Hanım, burayı bize tanıtır mısınız?
Evet hemen. Burası Kotor şehri Montenegro'nun. Şurada bir tane eğlenen çocuk var.
<laughs>
Çok meşhur bir pizzacı var. Bunu Reels'ta görmüştüm.
Ha, meşhur mu? Aa, ben atmışım, bakar mısınız? Hatırlamıyorum bile. O kadar çok araştırma yaptım ki kör oldum. Oh my goodness. P ne? Pima Family Palace.
İttihat Terakki.
Çok fazla saray var ama bizim anladığımız anlamda saraylar değil bunlar.
Evet.
Böyle yazlık, küçük minik saraylar gibi düşünün. Birçok Avrupalı ailenin gelip burada kaldığı minicik saraylardan oluşuyor bu Kotor'un Old Town'u. Böyle kalmış günümüzde işte biz de geziyoruz.
Old Town'a devam ediyoruz.
O abim main karakter olmuş.
Dondurmanın bir buçuk euro olması beni üzdü. Euro yirmi sekiz lira. Her yer birbirine benziyor. Galiba kaybolduk. Allah'tan haritamız var. <laughs> Ha. Bakın. Avusturya General Staff'ın yeriymiş. Ne Kral on dokuz mu oluyor? Tarih bilgim şey. Böyle güzel bir yerler işte. Arkadaşlar beni bir çeker misin? Burada da beni çek gibi şeyler yüzünden vlog çekemez oldum. Ha, merhaba, sen de benimle olmak istiyorsun. Yoksa çişini mi yapacaksın? Tamam, mahremiyetine saygı duyuyoruz. Hmm, şurada bilgiler yazıyor. Ama ben uzağa göremiyorum. Yakınlaştıralım. Ne diyor? Ay, İngilizce yazmıyor mu ya? <laughs> Bana bak, İngilizce yok mu ya? Yok. Ha, buranın girişi dört euro. Yemin ederim vlog çekmekten gezemez oldum. Ama her şey fakirler için. Aha, çiçekli bir kapı. Kün feyekün kızları burada fotoğraf çekilirdi. Oh, şurası çok güzel. Cennet Mahallesi evleri. Sugar cane, money, kakao, kakao. Hmm, dedim bir euro da var bak. bir euroya magnet de var. Aa, burada da Türkler bulduk sonunda. Bugün işlerimiz çok rast gidiyor, şükürler olsun. Ee, Türk gençler de otostopla buraya gelmişler. Ee, Mostar'dan buraya kadar otostopla gelmişler. Sağ olsunlar bize çok yardımcı oldular. Her yeri tarif ediyorlar. Kedi shop diyor ama. Kedi müzesi varmış da burada. Ona bakınıyorduk.
Canlarım benim. Allah'ım çok seviyorum bu üçlüyü ya. Canım üçlü. Ters de olsa. Evet, Old Town'un içinde bir kilise. İçeriye gireceğiz. Çekim izni veriyorlardır umarım. Ama herkes çekiyor. Kızlar. Evet, şapka, bikini, telefon çalması, yiyecek, şort yasak. İçinde çekim izni varmış. Zehra Hanım'dan çekilse inşallah çekeceğim arkadaşlar. Şöyle. Abla günahlarını hatırlayıp yazmaya çalışıyor. Şu binanın dış cephesi çok hoşuma gitti. Oh, oha, şu kapı da çok güzel. Galiba burası böyle okul gibi bir şey. Ya da kilise mi? Çünkü cenaze de var, bebek de var falan filan. Şu arkadaki kapı da inanılmaz güzel duruyor. Bakın. Luk luk luk. Luk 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 luk. Evet, kiliseymiş. Bakın burada gerçekten bir uzun mumyası gibi bir şey var. Oh my goodness. Falan falan. Betül çok içeri girme o kıyafetle ya. Gerçekten bir yerden sonra vlog çekmek çok zormuş arkadaşlar. Fotoğraf çekilmek istiyorum. Çekemiyorum, çekilemiyorum. Fotoğraf çekmek istiyorum, çekemiyorum. Bu videodan çekebildiğim kadar. Zor yani. Her yeri kameradan görmek zorunda kalıyorum.
Ama nereye çıkıyoruz?
Şuradaki dondurmacıya bakacağım. Evet, bir köprünün içindeyiz. Allah'ım buralar kaliko kedi dolu. Oo, çok güzel bir yer. Evet. Wow. Yeşil başlı göbel ördek. Çok güzel. Ay serin ha bura, ne güzel. Oh. Sonunda serin bir yer. Burası çok yanıyor arkadaşlar. otuz beş derece şu an.
Dağlar dağlar. <laughs> Arkadaşlar kaleye çıkmak iki saatmiş. Çıktığınızda manzaraya değiyor diyorlar ama kalenin surları burada gözüküyor işte bu şekilde. Biz çıkmayacağız çünkü otuz beş derece. Akarsuyun yanında kalenin devamı zaten. İnanılmaz güzel ve serin soğuk hava geliyor. Old Town'dan çıktık. Şu an şehir merkezine doğru gidiyoruz. Old Town şu şekilde dışarıdan gösterelim. Bu arada burada bot turları var. Ee, Kotor'u, Tivat'ı, Budva'yı gezdiren. Büyük turlar kırk euro ama kişi başı otuz beş yaparım dediler. Küçük turlarsa bir buçuk saatlik turlar. Onlar da ee, yirmi euroydu değil mi küçük turlar?
yirmi euro.
Evet.
Aslında bence o small tour e, olan var ya, yirmi euro
Şunu ver. Şöyle ana yoldan şöyle bir serin bir yere geldik. <laughs> Orman gibi çok güzel.
Parka.
Park yani. Deniz kenarında turlar var. Daha uygun tur bakabilir miyiz diye.
Ama sadece Blue Cave turu var galiba.
Aa evet bak orada on euroya da tur var Betül. on euro diye yazıyor Blue Cave turu mesela. Çok güzel. Central Park. Şurada turlara bakacağız işte deniz kenarında. Güneşten de çok çekim yapamıyoruz. Onlar da oradan turlara bakıyorlar şu an. Evet arkadaşlar, kişi başı e, otuz eurodan turu bağladık.
Aa, bu arada buradaymış.
Yani Türkiye fiyatıyla düşünmüyoruz çünkü otuz birim para olarak düşünmek zorundayız burada. Ee,
Türkiye açısından, yani Türk lirası açısından düşünürsek hayatta hiçbir halt yapamayız.
yani doksan eurodan turu, büyük turu bağladık. Ee, mağaraların olduğu yere girecekmişiz. Orada yüzebiliyoruz. Adalara gideceğiz. Ee, o yüzden iyi bence. Kötü değil.
Bence gayet makul bir fiyata hallettik bu işi.
Aynen yani yedi euroya pizza yiyoruz öyle düşünün. sekiz euro hatta. Ee, o yüzden tur otuz euro iyi bir para.
Bir daha mı geleceğiz buraya? Hayır, o yüzden. Ver gitsin kardeşim. Bu an bir daha ya gelmeyecek.
Böyle bir enerji vermeyelim. Belki buraya yerleşebiliriz.
<laughs>
<laughs> Otobüs durağına geldik. Otobüsümüzü bekliyoruz.
Voli Market'ten alışveriş yaptık.
Evet, şu karşıdaki görünüyor mu bilmiyorum. Voli Market'ten alışveriş yaptık.
Eğer Kotor'a gelirseniz e, Voli Market'e gidebilirsiniz.
Poşetlerimiz burada.
Çünkü İdea isminde bir tane daha market var. Orası buraya göre bir tık daha pahalı. Burası biraz daha uyguna geldi açıkçası.
Bir de buradan on euroya hat aldık. beş yüz gigabayt var. Şimdi Zehra'nın telefonuna taktık attı. O da bize açtı mobil verisini. Mobil veri mi onda da? Yok. Öyle bir şey değil mi?
Mobil veri.
O, ona bağlandık hep beraber.
Şimdi durakta otobüs bekliyoruz.
Ve saatte bir geçiyor. Gelirken geçmedi. Otostop çektik geldik. Ali abi getirdi sağ olsun.
<laughs> Ali abi hayat kurtarıcımız oldu buradaki.
Aynen. Ee, şimdi bakacağız geliyor mu gelmiyor mu.
Aa, bu arada şey satın aldık. Tur satın aldık.
Aa, evet ama onu orada söyledim.
Kişi başı. Ha tamam.
otuz liraya aldık.
Bir daha aynı şeyleri sıkmayalım.
Kayseri, Kayserili pazarlığı yaptım adamlarla. Dedim olmaz, üç kişiyiz, indirim yap. Normalde kırk euroymuş.
Yokuş çıkıyoruz bak.
Kapı.